Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. İstinye Çelik Anahtar, Mustafa Çelik ben. Yine çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. 2016 model Peugeot 208 aracının içerisindeyiz bu defa. Çok güzel, çok sevdiğim bir araba arkadaşlar. Çok şirin. Gerçekten tasarımı çok güzel. Fransızlar beni şaşırtıyor. Şimdi arkadaşlar yine biz anahtar kısmındayız işin. Bu aracın fabrikasyon kumandasız yedek anahtarı. Yine Fransızların en sevdiği bu anahtarlardan malzemesinden çalmak arkadaşlar. İki tane kumandalı anahtar maalesef vermiyorlar. Bir adet kumandalı, bir adet kumandasız olmak üzere iki adet anahtarla araç sizlere teslim ediliyor. Şimdi bu aracın kumandalı anahtarı maalesef kaybolmuş arkadaşlar. Ve kullanıcısı yani sahibi elindeki yedek anahtarla aracın kumandası olmadığı için kapısını çevirerek açıyor ve içerisine giriyor arkadaşlar. İçerisindeki immobilizer kömür çip var bunun içerisinde arkadaşlar. Yani arabanın çalışmasına hiçbir şekilde engel değil. Şimdi bazı arkadaşlar bu anahtarın içerisinde üstünde herhangi bir buton veya bir şey olmadığı için bunun düz bir anahtar olduğunu zannediyor. Hayır, bu yanlış bir bilgi arkadaşlar. Bunun içerisinde elektronik immobilizer çip vardır. O yüzden aracı çalıştırır. Şimdi biz de yine birçok modele uyguladığımız 2015 sonrası Peugeot ve Citroen'in anahtarını bu 207 aracına da başarılı bir şekilde kodladık arkadaşlar. Şöyle çalışmasını test edeceğim. Ayna kapatma var. Gerçekten şaşacak mıyım? Oo, işte olmuş. Cam kaldırmamız da aktif arkadaşlar. Fransızlar bir numara daha büyütmüş işi. Gerçekten çok beğendim. Cam kaldırma modülü de koymuşlar. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar çalıştırdık mı? Bir de çalıştıralım. Şöyle. Tertemiz bir şekilde şimdi sahibine teslim edeceğiz arkadaşlar. Şöyle yine ben burada yedek anahtarın öneminden bahsedeyim arkadaşlar. Eğer ki şayet kumandalı anahtarınız elinizde ve kumandasız da bir tane anahtarınız var. Bir yere koydunuz, evde olduğunu biliyorsunuz ama işte taşındınız vesaire, evdeki çoluk çocuk oynarken anahtar kayboldu arkadaşlar. Ve bu anahtarın olmadığını düşünelim. Elinizdeki tek kullandığınız anahtarı da kaybettiniz arkadaşlar. Gerçekten sorun biraz büyüyor. Yani bazen arabanın kontağını sökmemiz gerekebiliyor. Kapı kilidinden şifrelere ulaşmamız gerekebiliyor arkadaşlar. Şimdi yedek anahtarsız kullanılan araçlar her zaman risktir.
Mutlaka ama mutlaka aracınızın iki tane anahtarı bir elinizin altında olsun arkadaşlar. Yedeksiz kesinlikle kullanmayın. Düşünün mesela, hemen şöyle bir örnek vereyim. Bu kumandalı anahtarı bu aracın sahibi kullanıyordu. Şayet ki bu anahtar yedek olmasaydı elinde veya bir kenarında, bunu kaybettiği zaman arkadaşlar elinde arabayı çalıştıracak, yürütecek hiç anahtar olmayacaktı. 240 lira olan şu maliyet arkadaşlar bu sefer 500, 600, işte konumuna göre 700 liralara kadar çıkması muhtemel bir durum oluyor arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Yedek anahtarın önemini bir kez daha vurgulamış oldum sizlere arkadaşlar. Kesinlikle araçlarınızı yedeği olmadan tek anahtarla kullanmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. 0539 670 82 31 www.immobilizeranahtar.com adresinden bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.